Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Sizlerle LGS Mantık Sizden Gelenler sorularını çözüyoruz. Gelin hep birlikte sizden gelen sorulara bir bakalım. Sorumuz Rümeysa arkadaşımızdan gelmiş ve sorusunu şimdi çözüyoruz. Aşağıdaki tabloda çizilen bir Türkiye haritası üzerindeki Eskişehir, Ankara ve Çorum kentleri arasındaki uzaklıklar ile ilgili bilgiler verilmiştir. Eskişehir, Ankara arası uzaklık arkadaşlar şurada işlem olarak verilmiş. Şu işlemi çözeceğiz. Sonra Eskişehir, Çorum arası uzaklık bize verilmiş. Bu işlemi çözeceğiz. Bize sorulan ise arkadaşlar Ankara ve Çorum arasındaki şu mesafe soruluyor. Burayı bizden istiyor. Şimdi bakalım Eskişehir ve Ankara uzaklığını bulmaya. İşlem ne diyor? Eksi 2'nin kübü eksi eksi 3'ün küpü. Buraya baktığımda arkadaşlar parantez içerisinde negatif bir taban mı var? Evet. Kuvvete bakıyorum, tek mi çift mi? Kuvvet tek. O zaman benim sonucum eksi oluyor. Sonucu yazdım. Eksi. 2'nin küpü ne yapar arkadaşlar? 2'yi 3 defa çarp 8 yaptı. Bunu da yerleştirdim. Sonra eksi, işlemin eksisi. Geldim şimdi eksi 3'ün 3. kuvveti. Taban parantez içerisinde eksi mi? Evet. Kuvvet tek mi çift mi? Kuvvet tek. O zaman işaretim ne arkadaşlar? Eksi. Eksiyi yazdım. 3'ün 3. kuvveti ne yapar? 27. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada iki tane işaret var. Eksi ile eksi çarpılırsa ne olur arkadaşlar? Artı olur. Peki buradaki işlem ne oldu? Yeni işlemim ne oldu arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Eksi 8 artı 27. Toplarsam 19. Evet. 19'u yazdık. Eskişehir Ankara arası, yani şu mesafe arkadaşlar şurası 19'muş. Burayı yazdık. Devam ediyorum. Şimdi ne var? Eskişehir ile Ankara arası mesafe. Eksi 4'ün karesi diyor. Taban negatif mi? Evet. Parantezin dışında kuvvet mi var? Evet. Parantezin dışında kuvvet var. Tek mi çift mi? Çift. Parantezin dışında çift kuvvet var. Taban negatif bir sayıysa arkadaşlar çift kuvvetler dışarı nasıl çıkıyor? Artı diye çıkıyor. 4'ün karesi ne yapar? 16.
Eksi, işlemin eksisi. Eksi 5'in karesi diyor. Arkadaşlar taban negatif bir sayı, evet. Negatif taban parantezin içerisinde mi? Değil. Arkadaşlar bakın kuvvetin altında parantez yok, sayı var. O zaman bu eksiği yapıştırdık. 5'in karesi ne yaptı? 25 yaptı. 25. Önünde iki tane eksi var. Onu da ne yaptık? Artıya dönüştü. Şurası artı oldu. Ve Eskişehir Çorum arası 16 artı 25'ten cevap 41 yaptı. Eşittir 41. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Ankara Çorum arasını soruyor. Ben neyi buldum? Eskişehir Çorum arasını buldum. 41. Şimdi ben burada ne yapacağım? 41'den 19'u çıkarırsam şu Ankara Çorum arasını bulmuş olurum. Çıkardığımda ne çıkıyor arkadaşlar cevap? 22 çıkıyor. Cevap Bursa. Şimdi sanki şunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Hocam orada nasıl eksi oldu? Artı olmayacak mı? Arkadaşlar hemen şunu bir anlatayım. Bakın eksi 5'in karesi parantez içerisinde. Bu konuyu anlatırken ne demiştik arkadaşlar? Kuvveti yuvarlak içine al. Aldım. Kuvvetin hemen altında sayı mı var, parantez mi var? Sayı var. O zaman içerideki şu eksiği arkadaşım sonuca kes, yapıştır. Eksiği koy. 5'in karesi ne yaptı? 25. Bundan dolayı orası eksi 25 oldu. Dikkat. Evet, cevabımız 22 dedik ve diğer slaytımıza. İkinci sorumuz yine Rümeysa arkadaşımızdan gelmiş. Gelin hep birlikte bu soruya bakalım. Grafiti sanatçısı 1 metrekarelik alanı boyamak için boya spreyinin düğmesine 8 üstü 4 kez basmaktadır. Duvara Türkiye yazacak olan sanatçı bu yazıyı yazmak için 25'in karesi metrekarelik bir alanı boyayacaktır. Buna göre grafiti sanatçısı Türkiye yazısını duvara boyayarak çizdiğinde boya spreyine bastığı sayıyı gösteren bilimsel gösterim hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi 1 metrekarelik alanı boyamak için 8 üstü 4 kez basıyor mu? 8 üstü 4'ü yazdım. Bu 1 metrekarelik. Ama bizim elimizde kaç metrekare varmış arkadaşlar? Çarpı 25'in karesi.
25'in karesi. Şimdi buraya 8 bir dursun. Burası bir dursun. 8 üssü 4. 25 neyin karesi arkadaşlar? 5'in karesi. 5'in karesi. Zaten burada bir 25'in karesi vardı. Dikkat ederseniz arkadaşlar ben burada ne yapıyorum? Üssün üssünü alıyorum. Üssün üssü ne yapılırdı arkadaşlar? Çarpılırdı. O zaman 8 üssü 4 çarpı 5 üssü 4 oldu mu? Kuvvetler aynıysa tabanlar ne oluyordu? Çarpılıyordu. 40 üssü ortak kuvvet alıyor. Ortak kuvvetin ne arkadaşlar? Kuvvetler eşit olduğu için 40 üssü 4. Şimdi ben 40 üssü 4'ü parçalarken arkadaşlar tabanı 4 çarpı 10 diye yazabilir miyim? 4 çarpı 10 diye yazabilirim. Bunun da neyini alıyorum? 4. kuvvetini alıyorum. 4. kuvvetini aldım. Buradaki kuvveti hem 4 tabanındaki sayıya yazdım. Hem de arkadaşlar 10 üssü 4 olarak yazdım. Şunlar arkadaşlar onlar çarpı olacak. Şunlar çarpı. Evet. Kalemimizi tekrar alıyoruz. Burası ne yaptı? 4'ün 4. kuvveti ne demektir arkadaşlar? 2'nin 8. kuvveti de olarak görebiliriz. 256 oldu. 16'nın karesi diye de görebilirsin. 256 çarpı 10 üssü 4. 10 üssü 4. Evet, şu silgimizi tekrar alıyoruz. Şurayı, şu kısmı siliyorum. Şimdi bilimsel gösterim ne olacaktı arkadaşlar? 10'un yanındaki katsayı 1 ile 10 arasında sayı olacaktı. Buraya bakıyorum, kaç var burada? 256 var. 256 1 ile 10 arasında değil. 1 ile 10 arasında olacak şekilde virgülü sola kaydırıyorum. Kaydıralım. Şimdi sola kaydırdığımda şuradan şuraya kaydırdım. Bir defa kaydırdım. Ne oldu? 25 oldu. 25 1 ile 10 arasına girdi mi? Hayır. Bir virgül daha kaydırdım. 2. 1 ile 10 arasına girdi mi? Evet. Peki ben 1 ile 10 arasına girmesi için kaç virgül sola kaydırdım? 2 virgül sola kaydırdım. Şu hale geldim arkadaşlar.
2,56. 2 tam %56 da diyebiliriz. Sonra 2 virgül arkadaşlar ben ne yaptım? 2 virgül sola kaydırırken sayımın değeri 256 iken 2 tam oldu mu? Yani değeri azaldı. Değeri azalırken onun kuvveti ne olacak? Artacak. Peki kaç artacak? Kaç virgül sola kaydırdıysam o kadar artacak. 2 virgül sola kaydırdım. Artı 2 diyorum. Ne oldu arkadaşlar cevap? 2 tam 156 çarpı 4 ile 2 toplarsam 10 üssü 6 oldu. Cevap Ceyhan. Bir diğer soruma geçiyorum. En kenarlı bir düzgün çokgenin içerisine yazılan x tam sayısı için x kare çarpı n üssü x şeklinde bir hesaplama yapılıyor. Örneğin altıgenin içine yazılan 3 sayısı için arkadaşlar hemen şu bizim neyimizdi? İçine yazılan x sayısıydı. X gördüğüm yere 3 yazdım. Bakın şu formülü uyguluyorum. X kare çarpı n üssü x. X gördüğüm yere 3 yazdım. Kuvvet 2 tamam. Çarpı n dediğim kenar sayısı. Şeklin kenarı kaç kenarlı? 6 kenarlı. N yerine 6 yazdım. X dediğim altıgen içerisindeki sayıdan bahsediyordu. 3. Onu da buraya yazdı. 3. Bu şekilde hesaplama yaptık. Şimdi diyor ki biz sana yukarıda örneğini verdik. Sen de şu ifadeyi bul diyor. Bakalım. Şu beşgeni bir yapalım arkadaşlar. Şu beşgeni yapıyorum. İçindeki sayı benim neyimdi? X'imdi. Yazalım. X'in karesi yani 2'nin karesi. Oradaki şeklim kaçgen arkadaşlar? Oradaki şeklim beşgen. 5 tane köşemiz var. Üssü x. X kimdi? Beşgenin içerisindeki sayıydı. Bunu da buraya yazdım. Tamam. Bu benim beşgenim. Parantez içerisine aldım bunu. Şimdi geldim yanındaki kareye. Arada çarpı işareti var. Bu sefer şeklin içerisine ne yazıyor? X'im hangi değeri aldı? Eksi 2 değerini aldı. Tamam. Ama parantez içerisinde yazacağız bunu. Eksi 2'nin arkadaşlar ikinci kuvveti. Peki bu kaçgen arkadaşlar? Bu bir dörtgen kare. O zaman 4'ün neyini alacağım arkadaşlar? Eksi ikinci kuvvetini alacağım. Eksi ikinci kuvvetini de aldık.
Bu ikinci işlemimiz olduğu için onu da şöyle bir paranteze alalım, karışmasın. Gelin şimdi bunların işlemi yapalım. En sade halini yazalım. Şurada arkadaşlar tabanlar farklı, kuvvetler aynı. Tabanlar farklı, kuvvetler eşitse tabanlar kendi arasında çarpılıyordu. 2 çarpı 5 10. Ortak kuvvet alınıyordu. 2 aldık. Çarpı. Sonra şu ikinci işlemimize geldik. Onu da şöyle yapalım. Dikkat! Arkadaşlar bakın burada dikkatimizi çeken bir durum olması gerekiyor. Kuvvetin işaretliyorum. Kuvvetin hemen altında ne var? Parantez var. Çok güzel. Parantezin içerisindeki taban eksi mi? Evet. Parantezin içerisindeki taban eksi ise parantezin dışındaki kuvvete bakıyoruz. Çiftse sonuç artı. Evet çift. O zaman bizim sonucumuz artı. Tekse eksi çıkıyor. 2'nin karesi ne yapıyor? 4. Tamam. Çarpı. Şunu da şöyle çarpı diyorum. Arkadaşlar. Çarpı 4 üzeri eksi 2. Arkadaşlar kuvvette eksi gördüğün zaman tabanı ne yapıyordun? Ters çeviriyordun. Bizim bu tabanımız ne demek arkadaşlar? 4 bölü 1 demek değil mi? Her tam sayının gizli bir paydası vardı. 4 bölü 1'i ters çevirsem ne olur? 1 bölü 4 olur. Ve kuvvet ne olur arkadaşlar? Pozitif hale dönüşür. Yani eksi 2 iken artı 2 olur. Peki 1 bölü 4'ün karesi ne yapar? 1 bölü 16 yapar. Hemen yerine yazdım. Şöyle yazdık. Burası ne yapar arkadaşlar? 4 ile 16'yı 1 bölü 16'yı çarparken şu 4 ile bu 16 birbirini sadeleştirir. 4'ü 4'e böldüm 1. 16'yı 4'e böldüm 4. Son durum ne oldu arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Son durum 10'un karesi 100 oldu. 10'un karesi 100 çarpı 1 bölü 4. Yani bu neye benziyor? 100'ün çeyreği kaçtır demek istiyor. O da 100'ü 4'e böldüm. Cevap 25 yaptı. Yani cevap danacık. Evet arkadaşlar, cevap Denizli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizden gelen sorulara ne yaptık? Dikkatli bir şekilde okuyup bilgilerimizi kullanarak işleme döktük ve kolay bir şekilde sorumuzu çözdük. Sizden ricamız arkadaşlar önce soruları çözmeden önce konu tekrarı yapıp soruyu dikkatli bir şekilde okuyup bizden ne istiyor buna bakmamız gerekiyor. Görüşmek dileğiyle iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.